üç yüz altmış Coin'den herkese merhabalar. Bu analizimizde band Coin'i inceliyoruz. Analize başlamadan önce bizi YouTube, Twitter, Instagram ve Telegram'dan takip edebilirsiniz. Ayrıca web sitemizi ziyaret ederek güncel olaylardan haberdar olabilirsiniz. Band coin hızlı yükselişleri olmasına rağmen şu an piyasanın kötü gidişatından nasibini almakta. Simetrik üçgen içinde akümüle olurken beş kez destek halinde olan trend çizgisi kırılmış durumda. Düşüşün derinleşmemesi için iki nokta yirmi bir seviyesinde tutunup ani bir şekilde tekrar üçgen içine girmelidir. Düşüş tehlikesinin sona ermesi için on dolar üstü mum kapanışları yapması lazım. Bu sayede parabolik bir şekilde yükselmesine imkan tanıyabilir. Önemli bir direnç seviyesi olan on dokuz dolar geçildikten sonra otuz yedi dolar hedef halinde olacaktır. Söylediklerimiz yatırım tavsiyesi değildir.